Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sevgili izleyenler, özellikle de kıymetli gençler, hepinizi Allah'ın rahmeti, bereketi, izzeti ve ikramıyla selam ediyorum. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, iman ve İslam ile şereflendiren Yüce Mevla'ya hamd ederek sözlerime başlıyorum. Bugünkü konumuz özellikle de Z kuşak diye tabir edilen, kıymetli gençleri de yakından ilgilendiren bir konuyu konuşacağız. Konumuz deizm. Ülkemizde çoğunluğu Müslüman olduğunu ifade etse de Allah'a ve dine inanan, ancak Allah'ı ve dini hayatında belirleyici kılmayan ve sayıları azımsanamayacak derecede çok olan bir kesim var. Yapılan anketler de bu gerçeği çok net bir şekilde gözler önüne sermektedir.
Dolayısıyla bu noktadaki sorun sadece kendini deist olarak ifade eden kişiler değil de bunların hayata aksettirdiklerini konu almaya çalışacağız. <clears throat> Alanya Müftüsü ilçe vaizimiz Sayın Yakup Kılıç, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Hoş bulduk hocam.
Deizm nedir? Deist kime denir? Özellikleri nelerdir? Deizm hakikaten Türkiye'de yayılım gösteriyor mu? Gerek yayılış sebeplerinden bir tanesi özellikle modern dünyadaki seküler hayatın bir dayatması mı? Ya da modern çağda deizmin popülerleşmesi ve sebepleri üzerine konuşacağız inşallah. Sayın Hocam, evvela kavramı üzerinde duralım. Kavramı ifade etmeye çalışalım ki konumuz daha güzel, aydınlık bir şekilde ifade edilsin.
Evet.
Deizm nedir? Deist kime denir? Buradan başlamak istiyorum öncelikle. Buyurun.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi tayyibin tahirin. Amma ba'd. Şimdi deizm aslen Yunanca bir kelimedir. Yunan mitolojisine dayanan bir kavramdır. Asıl manası onların dilinde Tanrı ya da Tanrı'yı tanıyan demek. Deizmin asıl manası odur. Günümüz dini terimde ise deizm, az önce de ifade ettiğiniz gibi Allah'a iman eden ya da iman ettiğini söyleyen, ancak diğer iman şartlarına inanmayan, mesela kitaplara, meleklere inanmayan ya da cennete, cehenneme inanmayan, onların varlığına inanmayan kişiye deist denilir. Tabii ki bunlar umumen kafirdir. Yani İslam dairesi içinde değildirler.
Evet.
Ancak bunların ikna edilmesi bir ateistin ikna edilmesine göre daha kolaydır. Çünkü deizm yayılıyor ya da işte deist fikirler yayılıyor denildiği zaman bence bunda aşırıya da gidiyorlar. Aslen yayılan şudur, yayılan bu yeni kuşağın soruları ve sorunlarıdır. Bunlara cevap verildiği anda bu deizm ya da deist dedikleri kişiler kesilmiş olur. Mesela biz de okullara gidip konferans verdiğimizde ben öğrencilerin soracakları soruları az buçuk tahmin ediyorum. Evet. O yüzden diyorum mesela sorusu olan var mı diye. Çoğu soru bellidir. Biz bu sorulara cevap verebilirsek bu iş ortadan kalkmış olur. Ama popüler kültür vasıtasıyla ya da medya vasıtasıyla bu sürekli arttırılırsa ya da şişirilirse ya da köpürtülürse tabii ki Allah korusun bunun sonu gelmez. O yüzden hakiki manada deizm o kadar da yayılmadı. Sadece biz gençlerin daha büyükleri olarak kendi ilmimize, amelimize dikkat edersek, gençlerin o sorunlarına çözüm bulabilirsek Allah'ın izniyle bu iş halledilmiş olur.
İnşallah.
Tabii ki deistler de çeşit çeşit. Yani bazısı sadece Allah'a inanır, başka bir şeye inanmaz. Bazısı Allah'a inanır ama doğruya götürenin sadece ilim ve fen olduğunu söyler. Hayatta en hakiki yol gösterici ilimdir der. Bunlar genelde pozitivist deistler. Bazısı da Allah'a inanır ama haşa Allah'ı yaratıklara, mahlukata benzetir. Ya da Allah'ı bir insanmış gibi düşünür.
Evet.
Bu da farklı bir deist türüdür.
Dilerseniz hocam şimdi özellikleri noktasında birkaç madde süremizin el verdiği kadarıyla biraz daha açıklayıcı olarak konuşmaya çalışalım.
Evet. Evet. Evet.
Deistler özgür insanlardır. İyi biri olabilmek için peygamberlere ve kitaplara gerek olmadığını söylerler.
Evet.
Bu konuda bizim temel dayanağımız ne olmalıdır sizce?
Şimdi şöyle bir şey, onlara ilk önce şunu söyleriz. Zaten İslam insana kötü olmayı emretmiyor.
Evet, tabii ki.
<laughs> İslam zaten güzellik dini, güzel ahlak dini.
Amin.
İlk önce bunu belirtmemiz gerekir. Bunu, yani bir insanın iyi olması için illa haşa İslam'dan çıkmasına gerek yok. Çünkü Müslüman zaten iyi olmalı.
Yani iyi olabilmek için hocam diyor peygamberlere ve Allah'a ihtiyaç olmayacağını, pardon Allah'a diyorum, peygamberlere ihtiyaç olmayacağını söylerler.
Müslüman işte
Kişi kendi aklı ve iradesiyle iyi ve doğruyu, yanlışı bulabilecek seviyede olduklarını söylüyorlar.
evet. Evet. Şimdi şöyle bir şey, onlara cevabımız deriz ki akıl her şeyi bilemez.
Evet.
Ve dinimizde asıl olan vahiydir. Allah'tan gelen bilgidir. Akılsa buna destek verir. Din zaten aklı inkar etmez. İslam hiçbir zaman aklı inkar etmez. Aklı devre dışı bırakmaz. Tam tersine önce vahiy vardır, sonra akıl vardır. Ve akıl sürekli vahye destek verir.
Evet, bu noktada.
Tabii ki doğru düşünürse, ayeti doğru anlarsa akıl her daim destek verir.
Evet, anladığım kadarıyla vahiy kesin bilgi kaynağımız, akıl ise bu bilgi kaynağını anlayıp tam idrak edebilmede bir aracı konumunda olduğunu söylüyorsunuz.
Evet. Çünkü akıl konusu çok kaypak bir zemin. Şimdi mesela derseniz ki İyi bilmek için akıl gerek.
Evet.
Yani sadece salt akıl. Kimin aklı? Benim aklım mı, sizin aklınız mı? Bir tarih hocasının aklı mı? Bir dinsizin aklı mı? Bunda bile ihtilafa düşeriz mesela. İkincisi, doğru olan şeyler zaten dinimizde de doğru. Yani temizlik dinimizde de var. Dinimizin asıllarındandır. Güzel ahlak dinin zaten asıllarındandır. Düşünmek, Allah-u Teala birçok ayette düşünmezler mi? Akletmezler mi? Buyuruyor.
Evet.
Yani din hiçbir zaman akla karşı değildir. Ancak her daim aklı sınırlar. Daha doğrusu bütün bizim duygu düşüncelerimizi bir yere kadar sınırlar. Çünkü felsefede hep şu sorulmuştur. İyi nedir? Güzel nedir? Kimisi akıl demiştir. Kimisi his demiştir. Sezgi demiştir. Kimisi zevk demiştir. Kimisi fayda demiştir. Ancak bütün bunları sınırlayan nedir? İslam'dır. İslam demiştir, iyi diyorsun ama bir yere kadar. Çünkü sen daha fazlasını aşarsan sadece menfaatçi olursun. Ya da akıl diyorsan akıl bir yere kadar. O seni sınırlar. Çünkü peygamber olmadan insan cennet, cehennem gibi kavramları anlayamaz. Ya da bunların ayrıntısını bilemez. Bu sefer Allah korusun şüpheye düşmeye başlar. Ya da isyankar olduğundan dolayı der ki işte bu dünyada niye hep biz cefa çekiyoruz? Niye zenginler sürekli eğleniyor? Benle bir zengin nasıl aynı seviyede olacağız şeklinde sorular sorar ve bir daha fazla aşaması da çıkmaza girer. Ateist de olabilir, deist de olabilir, Allah korusun.
Evet, Kur'an-ı Kerim nitekim akıl ürünü değil bir vahiy ürünü olduğunu bilip ona göre bir yaklaşım tarzı sergilemek lazım.
Evet.
Ama deistler genellikle daha çok felsefi tarzda sorular yöneltiyor ve insanların biraz da bu noktada kafaları karışıyor.
Evet.
Tanrı nasıl bir varlıktır sorusuna deizm, yani kendini deist olarak ifade eden bir kimse bu soruya acaba nasıl cevap verecek? Aslında pek de çok net bir şekilde cevap veremeyecektir.
Evet.
Şöyle ki İmam Maturidi'nin kitabı Tevhid adlı eserinde hocam, Allah'ın insanlara peygamber göndermesinin asıl nedeni aklıyla Allah'ı bulamamaları falan değil diyor.
Evet. Evet.
Kendini nefsani arzularına, bu varlığa yükler diyor.
Evet.
Dolayısıyla bu varlık da antropomorfik bir tanrı anlayışı oluşur.
Evet.
Peygamber göndermesinin diyor ki asıl nedeni tevhid akidesine uygun bir Allah tasavvurunun olduğunu belirtiyor. Yani burası hakikaten çok önemli. Akılda burada hangi noktada kanalize edildiği de çok önemli olduğunu söyleyebiliriz. Hocam bir de ölümden sonra yeniden dirilişe, yani ahirete inanmıyorlar. Yani doğal olarak Allah yok, peygamber gönderilmediğinden dolayı bu ahiretin varlığını da kabul etmiyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Bu noktada neler söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle, ilk önce Her iyiliğin ya da kötülüğün bir karşılığı olduğu onlara anlatılmalı. Kimisi şöyle yaklaşıyor, diyor ki madem bunun karşılığı var, biz bunu neden dünyada görmüyoruz? İşte bu işin de ahireti var.
Evet.
Yoksa kimse bu dünyada yaptığının karşılığını görmez tam olarak. Kötülük de ya da kötü insan da görmez tam olarak. Müslüman da tam olarak görmez. Müslüman için bunu görüyoruz. Mesela şu an genelde musibette olan, acı çeken, ölen, öldürülen genelde Müslüman. Ama bunlara kafir için bunu sorduğunuzda bunlar cevap veremezler. Mesela dese ki bu dünyada biz kötülüğümüzün karşılığını alıyoruz. Onlara deriz ki tarih boyunca insanlara zulmetmiş Firavundur, Pol Pot'tur, Lenin'dir. Bir sürü zalim hükümdar var. Hitler var. Bunlar hep insanlara zulmettiler. Ancak cezalarını tam olarak çekmeyip öldüler. Onların cezası işte ahirete kalmıştır. Ama bunlar deselerdi bu dünyada çektiler ya da çekildi. İlk önce var olan durum bunu göstermiyor. Yani Firavun bu dünyada cezasını çekmedi daha. Hitler mesela bu dünyada daha cezasını çekmedi. Bu işin ahireti, uhrevi boyutu var.
İşte bu uhrevi boyutunu ne yazık ki deist insanlar bu noktada göz ardı ediyorlar. Şöyle ki ahiret yoksa yerine getireceğim herhangi bir sorumluluk da yoktur.
Evet. Evet.
Doğal olarak yasaklar da yoktur diyor.
Evet.
Ben rahatça yaşarım. Benim artık hesap vereceğim bir mecra olmadığından dolayı günümü gün ederim mantığıyla yaklaşıyorlar ne yazık ki.
Evet. Evet.
Dediğiniz gibi bu manevi boyutu gözler önüne serilmiyor ne yazık ki hocam.
Evet.
Evet, şimdi son olarak tabii ki deizmin özellikleri noktasında pek çok özellik var da biz süremiz kısıtlı olduğundan dolayı ben eleyici olmaya çalışıyorum. Son olarak hocam modern çağda deizmin popülerleşmesi ve sebepleri üzerinde durmak istiyorum. Buyurun, buyurun. <laughs> Tabii ki.
Şimdi ilk sebep aile. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çocuklarınız 7 yaşına geldiği zaman onlara namaz kılmayı emredin. Bedenleri yetiyorsa, uygunsa oruç tutmayı da emredin ve onların yataklarını ayırın buyuruyor. Şimdi din alimleri, İslam alimleri şunu söylemişlerdir. 7 yaşında çocuğa ilk öğretiler verilir. Yani Allah hiçbir şeye benzemez. Allah her şeyi yaratmıştır. Allah'ın peygamberleri vardır, melekler vardır, kıyamet günü vardır, kader vardır, kaza vardır. Bunların tümü anlatılır buyuruyor. Ancak aile bunu ihmal ettiği zaman çocuk da okulda sadece bazı ideolojiler alırsa, Allah korusun o çocuğun ayağı kayabilir. Bir diğer husus okuma meselesinde. Şimdi bazıları diyorlar ki dinimizin ilk emri okudur. İlk emri oku değildir. Yaradan Rabbinin adıyla oku.
Adıyla okudur.
İkra bismi rabbikellezî halak. İlk emir budur. Siz sadece okursanız yanlış şeyler de okuyabilirsiniz, doğru şeyler de okuyabilirsiniz.
İşte ne yazık ki hocam bugünümüzde
Evet.
insanlar bilgiye çok rahat elde edebildiklerinden dolayı bilgi kirliliği de çok fazla.
Evet. Evet.
Gençler ne yazık ki zihinleri bu noktada bulanıyor.
Evet.
Mesela deist olan bir kimse bile hakikaten deizm nedir bana açıklar mısın dediğimizde hakikaten böyle afallayıp kalıyor.
Evet.
Yani bunu da şu gerekçeye bağlıyor. Neden deistlik fikrine yöneldin ya da oldun diye sorulduğunda genellikle cevabımız şu yönde oluyor.
Evet.
Diyor ki İslamiyet anlatıyorlar, ifade ediliyor ama yaşanmıyor. Hep geri planda itiliyor.
Hı.
İşte bu yaşanmışlıklar da bizi derinden yaralıyor.
Evet.
Bu noktada da diyor ki deizm dinin reddedilmesi ise ben diyor deistim şeklinde kendilerini bu şekilde tanımlayabiliyorlar.
İşte birinci sebep gençlerin yanlış okumalar yapması. İkincisi, din sadece kitap okuyarak öğrenilmez. Din diğer ilimler gibi. İslam ilmi hocadan öğrenilir.
Evet.
Arapça da öyle, din ilmi de öyle.
Asli kaynaklardan.
Kesinlikle. Sadece felsefe kitapları okumakla değil. Bir de şimdi her insanın bir kapasitesi var. Yaşına göre nasıl biz çocuk 1 yaşındayken, 2 yaşındayken renkli boyama kitapları veriyorlarsa, siz bunu büyüğe verdiğinizde bunu nasıl garipsiyorsa aynı şekilde olgun yaşa varmamış bir kişiye yanlış kitaplar okumak, okutmak da Allah korusun bu hale getirir onu. Evet. İkincisi, bizim özellikle sosyal medya ve medya dinsiz çalışmaya çalışıyor. Yani mesela Yeşilçam filmlerini gördüğünüzde, gazeteleri, dergileri incelediğinizde sürekli din adamlarının hakir görüldüğü, dini ögelerin ayaklar altına alındığı ve din adamının sürekli kadın düşkünü, para düşkünü, mevki düşkünü.
Biraz da ötekileştirme var yani o noktada hocam insanları.
Bu olduğu sürece hatta toplumda bazıları işte imamın söylediğini söyle, yaptığını yapma şeklinde dinsiz argümanlar var.
Evet.
İşte bizim bunları aşmamız gerekir. Halbuki karşı taraf, yani diğer dinden olanlar filmlerinde sürekli mesela kiliseyi gösteriyor. Sürekli haç işaretini gösteriyor. Bazı boksörler bile bu başarısını bugünkü İncil'i okuyarak elde ettiğini bile filmde lanse ediyor.
Evet, subliminal mesajlar çok fazla olduğunu görüyoruz.
İşte bizim bu dinsiz kafayı Bırakmadıkça, yani haşa İslam sanki gelişmeye aykırıdır şeyini bırakmadıkça biz bir yere varamayız. Fatih Sultan Mehmet Efendimiz mübarek evliya bir insandı. 7 tane dil bilirdi. Şu an hangi Cumhurbaşkanı 7 tane dil biliyor? Dünya genelinde mesela. Ancak Müslüman takvalı bir insandı. Yavuz Sultan Selim Efendimiz aynı şekilde. O kadar fethi nasıl yaptı? İslam'ı bilerek yaptı. İslam'ı anlayarak yaptı. Ancak maalesef sonradan gelen nesiller özellikle filmlerde sürekli dini aşağılayan, dini ögeleri hakir gören bir hale getirdiler. Ya da şu vardır, onlar dini bir partiye, siyasi bir argümana ya da bir ideolojiye hapsediyorlar. Bu da yanlış. Din sadece bu ideoloji değildir. Din sadece bir imam hatip değildir. Din sadece başörtüsü değildir. İslam bir yaşam şeklidir, bir yaşam tarzıdır. Siz daha ceninken sizinle ilgilenir, ta vefat edene kadar, sizi defnetmeye kadar din sizinle ilgilenir. İslam sizinle ilgilenir. Bunu ilk önce bizim bilmemiz gerekir. Ancak bunda özellikle anne babalara, öğretmenlerimize büyük bir görev düşüyor. Yani bazı ideolojileri sürekli çocuğun kafasına girdirme yerine dayatma yerine yaşayarak ve İslam'ı doğru bir şekilde anlatarak, İslam'da namazın da olduğunu, orucun da olduğunu, zekatın da, haccın da olduğunu doğru güzel bir şekilde anlatmamız gerekir.
Evet. Dayatmakla değil de yaşayarak bunlara güzel bir örnek olmak doğru bir şey. Evet. Evet, sevgili gençlerimize özellikle tavsiyemiz dini asli kaynaklarından, Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerden öğrenmelerini tavsiye ederiz. Özellikle de ateizm, deizm gibi kavramların Cemil Meriç güzel bir ifadesi var. İzimler idrakimize giydirilmiş deli gömlekleri itibari menşeilerinden geliyor.
Evet. Evet.
Hepsi Avrupalı diyerek programımız son dakikasına yaklaşmak üzereyiz hocam.
Evet.
Bu programın yine devamını yapacağız. Özellikle de gençlerden hocam şu soruyu merak ediyordum. Şu sorunun cevabı noktasında konuşulsaydı daha iyi olurdu dediğinizi hisseder gibiyim. Bizler için sizlerin yorumu kıymetlidir. İnşallah diğer programımızda tamamıyla deizmle alakalı gençlerimizin zihinlerinde çokça sorulan soruları kıymetli hocama yönelteceğim ve bu sorular üzerinde elimizin geldiği kadarıyla cevaplandırmaya çalışacağız diyorum. Bizleri de izlediğiniz ve bizlere vakit ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'ın rahmeti ve bereketiyle selamlıyorum. Hoşça kalın. Selamun Aleyküm.